İşte, işte orada anne.
Ayol bu nasıl denizde alyans aramak? Bu resmen keyif yapıyor.
Ee, demek ki hayattaki en önemli şeyi alyansı değilmiş, değil mi anneciğim?
Galiba haklısın kızım. Babam bize yalan söyledi. Burada kalmak için evliliğimizin simgesi olan alyansını kullandı. Bunu bana nasıl yapar? Bana nasıl yalan söyler? Bu iğrenç oyun için bizim alyansımızı nasıl kullanır?
Ee, ya yok anne ya, ne oyunu? Ya babam gerçekten kaybetmese kaybettim der mi hiç?
Söyledi işte.
Ya yapma anneciğim ya, benimkisi saçma bir teoriydi. Babam alyansını kesin plajda düşürmüştür.
Düşürmüştür değil mi gerçekten?
Düşürmüştür, düşürmüştür. Hadi gel beraber arayıp bulalım, sonra da evimize gidelim ha.
Tamam arayalım hadi.
Hadi. Baba ya, of.
Tamam kızım tamam, bulacağız, bulacağız.
Bir şey mi arıyorsunuz yenge hanım?
Çok mu belli oluyor?
Evet, yerlere bakıyorsunuz da.
Eşimin alyansını arıyorum, hiç gördün mü?
Bu taşlıkta nereden göreyim yenge?
Aman canım belki de görmüşsündür.
Valla çok zor bulursunuz yenge. İsterseniz benimkini satayım size.
Ayol senin karın yok mu?
Var.
Alyans evliliğin simgesidir. Nasıl satmayı teklif edebilirsiniz? Karınız kızmaz mı?
Yok, o sizin gibi sosyetik değildir. Kaybettim derim, mevzu kapanır.
Ay git ben ne yapayım senin alyansın, deli mi ne? Aa.
Ya bu şatoculara da iyilik yaramıyor ha.
Balık süper ama değil mi?
Biz seni alyansını aramaya çıktın sanıyorduk ama.
Öyle yapıyordum. Bunlar yüzüğü ararken kazayla yakaladığım balıklar.
Bize yalan söylüyorsun değil mi Sinan? Aslında alyansın falan kaybolmadı.
Niye yalan söyleyeyim hayat?
Burada daha fazla kalalım diye.
Çok paranoyaksın Müjgan.
Peki o zaman ne bu rahatlık? Alyansını kaybetmiş bir adam hiç böyle oturup rahat rahat yemek yiyebilir mi?
Ne yapayım Müjgan? Gece gece çıkıp yüzük mü arayayım?
Yoksa beni aldatmaya mı niyetlisin Sinan? Hep böyle başlar zaten. Önce sıkıyor falan diye yüzüğü bir kenara atarsınız. Sonra da aa unutmuşum. Sonra da hop başka kadının koynuna.
Şimdi saçmaladın işte Müjgan.
Demek bunca yıldan sonra bana bunu da yapacaktın. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun.
Müjgan ağlama lütfen.
otuz beş yıllık kocamsın. Demek bu kadar dayanabildin ha. Ben gidiyorum. Buyur sen aldat, ben sana mani olmayayım.
Şimdi hapı yuttuk işte.
Yok, yok, yok.
Baba, şu alyans numarasına bir son versen. Annem hiçbir şey konuşmadan öylece oturuyor çardakta. Çok kırgın.
Kızım numara yapmıyorum ki ben.
Yapma baba. İkimiz de biliyoruz sakladığını.
Evet saklamıştım ama şimdi gerçekten kaybettim. Şortumun cebi delikmiş.
Hadi ya.
Ya kim bilir nerede düştü.
Of baba ya, numaradan dün saatlerce aradım zaten. Bugün de gerçekten mi arayacağım?
Hadi güzel kızım, bir el at da bulalım şu yüzüğü.
Ben bahçeye bakıyorum.
Ben de plaja bakacağım.
Hayırdır Pelin yenge? Ne arıyorsun?
Babamın kurtuluşunu arıyorum.
Ha. İyi iyi, ara ara, kolay gelsin sana.
Sağ olasın.
Alo Mustafa abi. İyi abi, ne olsun be. Ha ne diyeceğim sana? Ya Pelin yenge burada kala kala yavaş yavaş kafayı üşütmeye başladı ha, haberin olsun. Hı hı.
Aa, yüzük buldum. Pardon, sizin mi acaba?
Yok, hayır bizim değil. Alo, Mustafa. Ne haber hayatım? Ben de iyiyim. Kafayı mı üşütmüşüm? Kim söyledi bunu sana? O Hasan çok bilmiş zaten. Her yerde babamın alyansını arıyorum. Babam alyansını kaybetti. Annem de onun kendisini aldattığını düşünüyor. Bu arada sen niye beni aramadın dün gece? Neredeydin bakayım, çabuk söyle. Ne yapıyordun kahvede? Kimler vardı bakayım yanında? Anne, bu alyans için bu kadar önemli mi?
Ne demek önemli mi? Tabii önemli.
Niye? otuz beş senedir takıyorsunuz da ne oluyor?
Nasıl ne oluyor? Bir kere herkes bizim evli olduğumuzu görüyor.
Herkes sizin evli olduğunuzu bilmek zorunda mı?
Ay, tuhaf tuhaf sorular sorma Pelin. Bak yüzüklü bir erkeğe yüzüksüz bir erkeğe yaklaştığı gibi yaklaşır mı tanımayan bir kadın? Ha?
Niye? Yaklaşan yüzükle de yaklaşır anne. Yani sizin sadakatinizi yüzük mü koruyor?
Aman çok istiyorsan sen evlenince kocana taktırmazsın alyansını.
Aa, olur mu öyle şey canım?
Kızlar çok açılmayın, soğuk boğulursunuz ha.
Ya Hıdır Efendi, hiç plajda bir alyans buldun mu?
He buldum.
Ne? Sahi mi söylüyorsun?
Şaka yapar bir yüzüm mü var?
E ver o zaman bana, o benim alyansım.
E vereceğim tabii canım, el koyacak halim yok ya.
E hadi.
He, pek öyle ucuz bir şeye benzemiyor.
Ne yani? Para mı istiyorsun?
Yanlış anlama, altın olduğu için değil, seni karının dırdırından kurtaracağı için.
Benim karım alyansımı kaybettiğim için çene yapmaz.
Sen de benim kadar gerçekleri biliyorsun.
Dur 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 dur. Tamam. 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 Veriyorum. Ne istiyorsan. Hanımlar, aranan alyans bulunmuştur.
Sinancığım.
Ay yaşa baba.
Oh.
E, gidebiliriz o zaman artık.
Evet evet hemen gidelim. Artık çok sıkıldım ben burada.
Ee, buradan gitmeyi ben de sizin kadar istiyorum ama...
Yine ne oldu?
Yüzüğü ararken fark ettim de arabanın anahtarları kayıp.
Ne?